Adıyaman'a gelerek deprem hakkında seminer veren Japon deprem uzmanı Yoshınorı Morıwakı, Marmara Bölgesi'ni ciddi bir depremin beklediğini ve deprem olması halinde binlerce kişinin hayatını kaybedebileceğini vurguladı.
Özellikle Doğu Anadolu fay hattı uzun zaman kırmıyordu ve Elazığ'dan sonra Maraş ve bu Adıyaman da dahil bu bölgede depremi oldu. Ve bu Maraş, Adıyaman, Hatay bunları depremi artık oldu. 7.7, 7.6. Ondan sonra birkaç tane bu deprem olarak bu 2 sene devam ediyor. Ama bu aynı yere tekrar büyük depremi beklemiyor. Yani bunun ileride nerede diye söylüyorsa bu Doğu Anadolu fay hattının Hatay'dan sonraki denizin içinde, yani Kıbrıs dahil. Bu güney tarafta ve Bingöl, Karlova, Bitlis, Muş, Van'ya kadar bu bölge ve üçüncü olarak Marmara bölgede ve İzmit'te, İzmir'de. Bu dört nokta depremi bundan sonra olabilir diye düşünüyorum. Ve zaten Türkiye, Japonya aynı. Her yerde deprem olabilir. Bu daha Türkiye'nin şimdiye kadar enerji biriktirdiğinin daha rahat olmadı.